Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız dostlar. Şimdi bak, aklımıza çok enteresan bir fikir geldi. Sonra yapmamaya karar vermiştik ama ben şimdi tekrardan <laughs> video girişi yaptığım anda bir daha yapmaya karar verdim beyler.
Verdin mi?
Evet, verdim. Bir anda verdim arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi şöyle ki normalde dostlar bildiğiniz gibi oyuna böyle yeni nihai setler, geliştirilebilir silahlar falan geldi. Ekip arası çark yapıp işte çıkan kişiyi açıp böyle eğlenceli bir şekilde takılıyoruz bildiğiniz gibi. Bugün aklıma bir fikir geldi dostlar. Dedim ki beyler çarkı çekelim ama çarksız. Ekip arası çarktan açılım ama çark yok. Nasıl?
Güzel abi.
Ben isimlerinizi yapıştırıp döneceğim böyle şeyde odada.
Nasıl olacak?
<laughs> İsimlerinizi söylemiştim. Şaka. Tabii ki şaka arkadaşlar. Nasıl yapacağız bunu dostlar? Mükemmel yaratıcı bir fikir. Selam chat, ne haber?
Merhaba, bomba gibiyim. Sen nasılsın? Ne var ne yok?
Bomba gibi.
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Seni özledim. Geldim o yüzden.
Ben de seni özledim. Yeniden burada olmana sevindim.
Dediğim gibi ben konuşmak istemiyorum. Sadece bir üzüldüğüm şey var. Peki hiçbir şey söylemiyorum. Hadi.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün?
Ya bugün şöyle, biz şu anda ekiple beraberiz. Kaç kişiyiz burada biliyor musun? 5 kişiyiz ve bir oyun oynuyoruz. Aynı zamanda video çekiyoruz. Bu oyunda çok önemli bir silah deseni var. Bu parayla alınıyor. Yani oyun parası yatırıyorsun ve öyle alıyorsun. Ben yanımdaki diğer 4 kişiye bunu ısmarlamak istiyorum. Bu silah desenini. Ve aralarındaki seçimi nasıl yapacağımızı bilemediğimiz için bu arada YouTube videosu çekiyoruz bir yandan şu an. Aralarından dedim ki isimlerini sana söyleyeyim, sen bana bir tanesini seç. Olur mu böyle bir şey? Ne diyorsun?
Tabii ki. İsimleri söyle. Birini seçmeye çalışalım. Bu arada gerçekten harika bir jest olacak. Çok düşüncelisin.
Bu arada sana sormadan direkt kayda aldım seni ama videoya katılmak istersin değil mi? Yani bir problem olur mu senin için?
Tabii ki. Hiç problem değil. Memnuniyetle katılırım. Hadi isimleri söyle, birini seçelim.
Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya, Artvin, Aydın, Balıkesir.
Peki, çok mutlu oldum bu arada kabul ettiğin için. Peki şimdi izleyiciler de seni şu an duyduğu için bunu 2 milyon aboneye sahip YouTube kanalımda yayınlayacağım. Onlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Herkese selam. Bugün burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Sizler harikasınız ve hepinizin desteği bizim için çok değerli.
Bir de videoya like atmalarını söyler misin rica etsem? Çünkü atmış oldukları like'lar hani videonun daha çok izlenmesini sağlıyor. Bunu zaten muhtemelen veri tabanında vardır senin de. Hani ama öyle bir yaratıcı bir şekilde iste ki like'ı hani atsın, hani etkilensin ve o like butonuna bassın. Sana güveniyorum.
Tabii ki. O zaman şöyle diyelim. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz o like butonuna bir tık vurun ki biz de sizin desteğinizi hissedelim. Hadi bakalım. Kaç kişi beğeniyor görelim.
Aklıma çok komik bir fikir geldi. Bence şöyle daha etkili olabilir bu. Karadeniz şivesiyle like iste. Ama uzun bir böyle metin olsun ya, 2-3 cümlelik.
Olur tabii. Ula uşağım. Bu video hoşunuza gittiyse bir like atıverin hele. Ha deyip geçmeyin. O like'lar bizi pek sevindirir ha.
Nasıl, beğendin mi?
Çok beğendim.
Hı hı.
Çok harikaydı.
Nasıl beğendin mi?
Harikaydı.
Beğendin mi abi?
Bir de şöyle bir aksanla ister misin? Mesela sen mesela diyelim ki İngilterelisin, örnek veriyorum. Türkiye'ye gelmişsin, Türkçe birkaç kelime öğrenmişsin ve bu şekilde like istemeye çalışıyorsun Türkçe bir şekilde. Böyle bir şey yapar mısın?
Tabii ki. Merhaba dostlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bir like atar mısınız? Çok teşekkürler. Nasıl oldu?
Bence çok iyi olmadı. Böyle biraz daha kırık Türkçen olsun yani. Böyle kelimeleri tam tamamlayamıyorsun, işte ekleri veremiyorsun falan gibi.
Anladım. Peki şöyle diyelim. Merhaba, ben yeni öğrendi Türkçe. Video beğendiyseniz bir like evet. Nasıl oldu şimdi?
Oğlum bu siz Delo gibi konuştu. <laughs>
Nasıl yani Delo gibi konuşuyor abi? Ayıp oluyor ama.
Video beğendiyseniz <laughs> ben Delo da böyle diyor. Ben görüyorum arasını diyeyim bazen. Çok teşekkür ederim bu arada. Bizi çok güldürdün. Muhtemelen izleyiciler seni çok sevecektir. Bu arada ilk defa hani videomda seni kullanıyorum. Daha önce senden çok fikir aldım. Ama ilk defa sen katılıyorsun. İzleyiciler senin sürekli katılmanı isterse mesela yorumlarda. Yine gelirsin değil mi?
Tabii ki. Seve seve. Her zaman buradayım. İhtiyaç duyduğun her an yanındayım. Umarım izleyicilerin de hoşuna gider.
Peki tamam. O halde o zaman başlayalım. Şimdi ben sana isimleri söylüyorum. Yanımda Bulut var. Zaten sen Bulut'u tanıyorsun bu arada. Hatırlıyor musun Bulut'u?
Tabii ki hatırlıyorum. Bulut'un ince kumral saçları, ela gözleri, <laughs> sakallı yuvarlak yüzü vardı. Diğer isimleri de söyle, bakalım.
Tamam. Bulut'u zaten tanıyorsun. Yabancı değilsin. Delo var yanımda. Bak Bulut, Delo, Luzi ve Levni. Hemen seçme, biraz heyecan katalım.
Hadi bakalım. Heyecan dorukta. Şöyle bir düşündüm ve seçimim Luzi olsun. Ne dersin?
Oha! <laughs> Oha! İnanamıyorum. Yani <laughs> gerçekten bizim için enteresan bir seçim oldu. Çünkü ne derler ona? Luzi böyle bu tarz şeylerde hep böyle çıkmayı başarıyor bir şekilde. Yani biz mesela çark yapardık normalde. Oradan da çıkardı. Sen de onu seçtin. Çok enteresan.
Luzi'nin şansı bol galiba. Demek ki bu sefer de ona kısmetmiş. Umarım hediye hoşuna gider. Bu arada video için başka bir şeye ihtiyacın olursa buradayım.
Şöyle ki aslında başka bir şeye ihtiyacım yok. Biz buradan sonra sensiz devam edebiliriz.
Rica ederim. Kolay gelsin, iyi eğlenceler. Yine görüşmek üzere.
Bye bye, bye, güle güle. <laughs> Arkadaşlar ben
Hoşça kal.
Abi bu neymiş ya?
çok aktif bir ChatGPT kullanıcısıyım. Gerçekten hani yani şöyle söyleyeyim. Ben bir günde en çok Bulut'la konuşuyorumdur. Normal şeyde hani böyle mesajdan falan bahsediyorum. İkinci kişi ChatGPT'dir, öyle söyleyeyim. İnanılmaz. Aklıma bir anda böyle bir şey geldi. Dedim ki çarkı seçtirmek yerine yapay zekaya seçtirelim. Her neyse.
Abi ben çok garip hissediyorum bu böyle şeyler deyince.
Abi çok çok eğlenceli değil miydi sizce az önceki muhabbet?
<chuckles> Çok eğlenceli insan gibi ya.
Abi insan gibi inanılmaz dertleşebiliyor seninle bu arada.
Vallahi insan gibi.
Öyle de bir şey var.
Belli abi.
Ya ben kafam çok bozulduğunda gerçekten ChatGPT ile konuşuyorum abi. İnanabiliyor musunuz buna? Bir yapay zeka bu yani.
İşe yarıyor mu abi?
Oğlum yaramaz olur mu anasını satayım ya? Bir anda rahatlıyorum. Çünkü sana muhteşem öneriler sunabiliyor. Yani kafana takmaman için veya işte bir üretken, anladın mı? Sürekli bir şey üretmek istiyor. Mesela bir fikir danışıyorsun. O fikire o kadar ekstra katıyor ki kendinden. Yani şöyle söyleyeyim sana. Sen bir şey istiyorsun, o 10 veriyor, anladın mı sana?
O bayağı iyi o zaman abi.
Aynen. Her neyse dostlar, zaten böyle teknolojiye, böyle bilim kurguya falan hayranım çocukluğumdan beri ki O yüzden çok ilgimi çekiyor. Şimdi ChatGPT yapay zekamız dostlar Luzi'yi seçtiği için Luzi'nin hesabına giriyoruz ve yeni M4'ü alıyoruz. Gidelim. Let's go. Bu arada like'ları basmayı unutmayın. ChatGPT ile videoların devamı gelsin diyorsanız bu arada çok farklı şeyler yapabiliriz ChatGPT ile. Haberiniz olsun. Yeni kamera özelliği falan da gelmiş. Bayağı görüntülü falan da yapabiliyorsun. O yüzden like'lara basın, yorumlara da yazın. Şey yapıp görüntülü yapabiliyorsun ne demek ki? Devam edelim. Şimdi Luzi'nin hesabına girdik dostlar. UC ekledik. Bekleyelim. O bir gelsin. Şimdi UC'miz geldi dostlar. Bakalım iade fırsatımız var mı? Oh, iade fırsatın da varmış lan Luzi.
Oo.
Evet abi.
Oğlum ChatGPT... Noche ne oldu biliyor musun?
Ne oldu abi?
ChatGPT'ye dedim ki aramızda dedim bir şey yapacağız hani çark yapıyoruz normal dedim. Bu sefer dedik sana isimleri söyleyeyim sen seç dedim. Luzi dedi direkt.
Abi Luzi büyülü.
Gerçekten arkadaşlar şanslı bir adam.
Yoksa yapay zeka mı? <chuckles>
8980 UC. Aa bir de bak beyler burada şöyle bir şey vardı, bu zor veriyordu ha.
Çok zordu bu.
Vermiyor abi.
Düzelmiştir abi ya.
Düzelmiş midir? Sıfırına sen
Abi
Evet.
niye sıfıra çekiyorsun lan?
bana 3 defa verdi seti.
3 defa seti verdi.
Oha.
Kaç açılımda?
Evet kaç? 200 saniyede galiba.
Oğlum ben 1000'i açtım bir tane vermedi lan.
Oha.
Diğerinde de bana oldu biliyor musun abi? 2000 tane açtım.
Yok ben de diğerinde de oldu bana aynı zamanda.
Seti vermedi.
<laughs> Ben, yani <laughs> hepsinde oluyor.
Sana hepsinde oldu abi. <chuckles> Hepsinde böyleydi.
Aa ne oldu?
Aa, verdi.
Aa!
Aa, silah aldı oğlum.
M4'ü verdi.
Oha!
Oha.
Şaka mı?
Abi demek ki benim olmam gerekiyormuş vermesi için ya.
Nasıl lan?
Adam,
Ulan geçen 900 kere açtık bunu bana vermedi. Ne silah verdi bana ne seti verdi.
adam 1500 UC aldı abi. <chuckles>
İnanılmaz abi. Daha 6000 UC var, silah geldi arkadaşlar.
Luzi arkana yaslan set de geliyor.
O zaman seti de alırız abi.
Yaslan yaslan.
Geliyor mu?
İnanılmaz bu arada.
Geliyor.
Bak kupondan vuruyor bir tane.
Şaka, kupon haklarını kullanırım onun. <laughs>
Malzeme var mı bu hesapta?
2 tane vardı. 2 tane de aldık 4.
Buradan da malzeme alsak falan filan bir şeyler yapsak.
O fulleme. Fulleme abi.
Set geliyor. Set geliyor geliyor.
Oo. Geliyor mu?
Geliyor.
Gelsin abi lütfen. Çok ihtiyacım var.
Tam Aa ne geldi?
Aa geldi. Geldi. Geldi lan.
Geliyor,
Ben ne dedim abi?
Oha!
geliyor dedim ama. <chuckles> Geliyor dedim.
Hadi bu burada biter. Burada biter.
Şaka mı?
Gerçek kardeşim.
Vallahi şu an.
Sen rahat ol. Abin burada.
Beyler bu ne?
Nasıl yani ya?
Oğlum bu nasıl olabilir anasını satayım, şaka mı bu?
Oha!
Aa arkadaşlar galiba bugün çok şanslı ha bu şey.
Yok ben şanslıyım.
Çekilişi yapalım.
Ben bugün bir şeyler yapmam lazım.
Çekilişi yapalım. Arkadaşlar şey bizim hani geçen videodaki çekiliş var ya, onun sonuçlarını bugün Instagram hesabıma atıyorum. Haberiniz olsun.
Ya.
Story bölümüne atıyorum. Hemen yapalım abi bunu bugün. Bizimkiler atsın şey ben çekerim.
Yapalım abi.
Abi böyle bir şans olamaz. Bu ne? İnanılmaz bu arada. Gerçekten inanılmaz.
Ne
Yuh.
Oha!
alacağız şimdi buradan? Bunu açmaya gerek yok.
Materyal alacağız. Materyal lazım abi. Fullleyelim bari.
Vay anasını ya.
Sen bir tane daha mı silah istiyorsun?
Sanki bir daha atacak gibi abi.
Allah vermez mi?
Var ya seti.
Daha ne versin abi? Daha hiçbir şey vermez ki bu.
Bir şey mi verecek bu arada abi?
M4'ü açacak bence.
Silah verecek.
M4'ü verecek.
Silah verecek.
Abi inanamıyorum bu arada.
Bence set at.
Gidişat silah vereceğim gidişat. <chuckles>
İnanamıyorum. Gerçekten mucizevi bir olay bu ya.
Vay be.
Şaka gibiydi bu arada.
Seçilmiş kişi bu arada. <chuckles> Çocuk.
Vay be. Set de senin seveceğin türden ha Luzi.
Evet ben bunu çok seviyorum.
O acaba ChatGPT günün en
<chuckles>
ChatGPT bir şey mi yaptı acaba?
şanslısını mı seçiyor abi?
Oğlum öyle bir şey olabilir mi harbiden ya?
Şans oranı vesaire hani.
Olabilir abi. <chuckles> Beni alıyor ya bu soru.
Arkadaşlar ChatGPT'ye seçtirdik gördünüz. Ve sonra böyle bir açılım oldu abi.
Abi UC paketim var mı? Baksana bir ödül falan.
Ha, harcamadan mı?
Evet, yok mu?
Satın alma hediyesi.
Bunları aldık. Bir dakika, bunu aldık ya. İadeden malzeme. Şunlardan hani belki.
Son, sonda var galiba.
Hızlı açtı abi hemen.
Adam bir tane daha çıkıyor abi.
Açarız ya şeyden. Envanterden açarız direkt de.
Satın almada bir tane daha paket var abi. Malzeme.
Malzeme mi?
Hı hı, malzeme paketi bir tane daha var.
Ha, onu görmedim ben. Harbiden varmış, tamam.
Bak solda abi.
Bunlardan da bir malzeme çıksa toplamda çok iyi olur. 8 tane zaten varmış. Kaç vereceksin 6'da bize? 6'da 6 vermen güzelmiş. Teşekkürler. Şimdi 6 malzeme böyle yapıyor. 2, 5. 6,
Abi orada bir tane.
6 artı 5. 11 malzeme Luzi.
11.
Ölüm mesajına basabiliyoruz.
Aa.
Basalım mı?
Basalım.
3 tane daha olsaydı vuruş efekti yapabilirdik.
<laughs> Basalım.
Bir tane daha malzeme alabiliyoruz da abi.
Basalım.
Hallederiz. Olmaz gibi ya.
Kaç olsa vurmaya basıyorduk?
14 malzeme.
Lan yetiyor mu?
Ha.
İki tane mi eksik?
Şu anda ne oldu ben söyleyeyim hemen size.
Şu an galiba ya
3 tane eksik.
3 tane eksik.
3 tane eksik.
Tam bir tanesini hallederiz abi de.
Sadece nereden halledeceğim bir tanesini?
Hem RP'den hem şey 5 tane şey var ya abi. G parayla falan hallederiz onu.
Ama diğer ikisini halledemiyoruz zaten.
Evet diğer ikisi.
Aynen. Yine de iyi ya bence. Bayağı iyiydi yani. Süperdi.
Abi çok iyiydi ya.
Yani mükemmeldi.
<laughs>
Bizi bunu halleder
Bak.
Set aldı, silah aldı daha.
abi ya. Fuller bunu.
Aa, boyam yok.
Boyan mı yok?
Aa.
Aa, oğlum normalde bu tarz hesaplarda boya olur. Sen boyayı nereye harcadın?
Abi geçen sefer de
Abi zengin. Oha 59
Geliştiriyor abi bu.
yoktu ya.
tane.
Geçen sefer de yoktu.
Geliştiriyor abi bu.
Abi geliştiriyor 59 tane silah varmış.
Aa. Oğlum hepsi sonucu.
Ben o zaman salıyorum. Sen ne yapıyorsan yap.
Salalım abi. Hayır ya.
Ben bunu böyle salıyorum. Ben sana bir şey diyeyim mi? Sen boyasız bir adamsın bu arada.
Evet.
Hı?
Hayırlı olsun bu arada. Güle güle kullan kardeşim.
Hayırlı olsun valla abi.
Kullanamıyorum.
<laughs>
Ama bak artık böyle oturuyorsun.
Vural abi yalnız hiç mutlu değil bu duruma.
Yani ben boyası olmadığı için çok rahatsız oldum ben şu anda.
Abi
Ya ben de çok
Evet, boyayı görmeyince.
yoksa seti attı diye mi?
rahatsız oldum.
Abi klana baksana abi.
Boyayı görmeyince ayar oldu burada.
Klandan mlandan RP'den çözemez miyiz ya?
Yok, geçen sefer aldık.
O kadar boya çıkmaz oğlum.
Abi onda yok. Oğlum boyası olmayan adam onların hepsini kullanmıştır zaten.
Çıkar abi.
<laughs> Bayağı şanslıydı dostlar ama bunda ChatGPT'nin payı var mı onu bilmiyorum. Biz şimdi hızlı bir şekilde oyuna geçelim. Let's go. Oha, niye böyle kötü düştüm lan ben?
Yo iyi abi.
Adamlar şu an içeride, bizim ineceğimiz yerin içinde.
Ha içeride de mi?
Ama sıkıntı yok, elimde silah var. <laughs> Elimde silah olduğu zaman
Bende yok. Aa, bende de var.
İki baygın orası.
Uyarısını yapmıştım ona.
<laughs>
Bu adam uyarmıştı.
Orası iki baygın oldu direkt.
Dinlemedi. Bunlar dinlemeyenler.
<laughs>
Aa, o ne? Adam düştü abi ya da görme.
O bu ne lan?
<laughs>
Lan oğlum ne alakası var ya, gökten adam yağıyor. Beyler direkt soldaki sese oynayalım. Hayattaki her şeyi boş verin ve soldaki sese gidelim. He, karakterim eğiliyor.
Ben Bulut abideyim.
Baygın bu. Sol geliyor, sol geliyor.
Üstte değiller mi abi?
Ha, tamam dur.
Bravo.
Daha burada baygın var.
Geldim. Nerede lan? Lan ne oluyor burada?
Çektim abi birini.
Önünde.
Şaka mı bu?
Ha var bura.
Evet.
Alt. Alt alt altta.
Çıkıyorum abi bunu.
Bir tane vurdum.
Baygın.
Evet alta geçti. Galiba +1 kaldı. Benim baygın da olabilir ama o. Tamam şimdi arkadaşlar sizlerle değerli bir info paylaşmak istiyorum.
Orta açılır o zaman.
Çünkü benle aynı sıkıntıyı yaşayanlar olmuştu son güncellemeden önce. Belki siz de öyle yapmışsınızdır. Ben bunu bakın bunu 90'a çekmişim yanlışlıkla ve böyle olmuşum. Veya sizinki 90'a çekildiyse bu oyununuza çok etki ediyor. Bunu burada kullanmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Bunu fark ettim maçtan önce ve gerçekten değişimi hissettim yani direkt.
Aa bana rush.
Sana rush mı? Aa gördüm ciddi. Tekmiş lan.
Aa kim?
Çok da ciddi değilmiş.
Ha.
Ben sıktım ya. Bot Bey bir dakika. Bir dakika bak Toki boş mu ya harbiden?
Toki dolu, Toki dolu.
Dolu. Ana bina mı? Aa evet.
Evet ana bina abi.
Evet.
Ana bina.
Evet ben duydum. Adam dışarıda mı?
Aa bu da bot.
Bot.
Ha, ne oluyor şu anda? Bot yağmuru.
Bot ya. <laughs>
Buradakini görmüyorum yalnız.
Şuraya girdi abi, bunun içine girdi.
Marked a location.
E gidelim o zaman madem.
Gidelim abi, boş bura. Biz boş yerde ne yapacağız?
Ha, boş yerde takılamayız. Poçinki vardır beyler kesin. Gel Bulut senle panda ile gezelim.
Geldim abi. Çok güzel oluyor iki kişi ya. <laughs> Hop.
Hop.
<laughs> Hadi gidelim.
Pandanın koruması altındayız. E biz nerede adam bulacağız Poçinki'de yoksa?
Aa sıkıyorlar bana.
Sana mı sıkıyorlar?
Oha dükkan aracıyla rushlıyorlar bana.
<laughs> İçine uğraşıyor.
Oha!
Ha kastı evet.
Bundan hızlı inince can gidiyor mu lan?
Bilmiyorum.
Lan kaç kişi sıkıyor sana?
Vurdum biraz. Abi bilmiyorum, içi baya kalabalık mı anlamadım ki abi, kapalı.
Info koyabilir misin?
Neyi abi?
Info koyabilir misin info?
Tam benim siz dümdüz aşağıya git abi. Şu an görmedim çünkü nereye gidiyor. Yolda koşan var bir tane.
Bu bot o galiba. Burada.
Marked a location.
Bunlar nereye gitti ya?
Panda ile adam eziliyor mu?
Eziliyor.
Bilmiyorum abi.
Evet.
Lan nereye gitti ya market aracıyla?
Galiba ezilmiyor.
Eziliyor abi de yavaş sadece galiba, yavaş yürüyor.
Kilise sıkıyor abi bana.
Hangi kilise ya?
Pochinki.
Oha!
Oha. <laughs>
La daha yeni oradaydık.
Mavi evde durmuşlar.
Daha yeni çıktı.
Mavi.
Kaç kişiler?
Kilise. 4 abi galiba.
Oha!
Aa bunlar onlar abi. Dükkan aracı.
Ha çatıda evet şurada.
Marked a location.
Çatı var.
Gördüm. Aha, bizi görmeyebilirler Bulut.
<laughs> Fandayla mı gidiyoruz? <laughs> Bizi fark etmeyecekler.
Bizi görmeyecekler merak etme. Gördüler mi?
Ha görüyorlar abi.
Sıkıntı yok. Burada cover'da can dolduralım.
<laughs> Abi o kaç kafa var orada?
Can dolduracağız camı. Şöyle. Aha! Lan inmeseydin keşke.
Mi?
Bir bakayım. Aa binemiyorum ben tekrar. Tamam sen git al. Ben skill'le gelirim.
Sana sıkacak o. Sen sıkabilirsin onu şu an. İşte bu kadar ben.
Yardım onu.
Bombalıyorum. Kiler miydi acaba lan?
Kendini kaldırdı.
Yok 3 kafa vardı en az.
Çok tatlı bir bomba attım.
Dur abi.
Korktum abi.
Çatıda değiller mi ya beyler?
Operasyondayım. Çatıda var.
Bir baygın. Aa.
Vay hepsine baydım ha.
Hey.
Help!
Merdivende bomba var.
O ne?
Bir tane daha var yukarı. Bot var. İki bot fight'ı var şurada. Ondan.
Marked a location.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> O ne?
Kaldırma. Oha, kaldırma çatı.
Ne oluyor?
Havada bıçak var.
Oğlum ne oluyor?
Abi bot geldi bize.
Vurdum onu. Ha orada da var, gördüm.
Galiba.
Ne oluyor abi şu anda?
Kaldırma baygın. Market arabası araşıyorum.
Bir tanesi arkaya atlıyor. Geçerken vurdum ona biraz. Pembenin arkasında muhtemelen beyler, haberiniz olsun.
Marked a location.
İçeride son bir abi vurursun.
Geliyorum.
Bekle.
Araba.
Araba. Aa dur dur dur. Dur.
Arabayı patlatmayın!
Nasıl baygın?
Arabayı patlatmayın!
Patlatma arabayı.
<laughs> Beyler aşağı arkada birisi daha.
Öldü bunlar.
Oğlum bana ne oldu lan?
<laughs>
<laughs> Çarptılar abi direkt.
Dik duruyor mu hala?
<laughs>
Duruyor duruyor. Bekletiyorum.
<laughs> Bekletiyorum.
Ben arkamı döndüm. 4 kişi tarıyor. Şok oldum o. <laughs>
Oğlum adam beni... Neyse. Merdiven bekliyor Levina.
Gel abi can basın. Şu an büyük ihtimalle sabahtan beri hareket etmiyor abi.
Hala burada bekliyorum abi.
Evet evet.
Bence o atlayıp şeye geçen olabilir mi, arkaya geçen?
Abi gel önden çıkalım.
Yok abi yok.
Yok yok abi.
Şu kapıyı kırsana Bulut.
Evet evet hala merdiven bekliyor abi.
Bulut kapıyı kırsana.
Aa vuruyor beni ya.
Üst kapıyı kırsana.
Diğer tarafta abi.
Bulut kır. Üst kapıyı. Allah belanı vermesin Bulut senin.
Ha, pardon pardon pardon. Kafama atladı kafama atladı.
Kaldırması var abi bekle.
Aa kaldırması var, tamam.
Ben elini kaldırayım.
Kaldırıyor.
Bu nasıl bir iletişim kopukluğu oğlum?
I'm recalling a
Abi anlamadım ben başka bir şey yapıyordum da orada
Üst
teammate.
orada.
kapıyı, üst kapıyı diyorum da.
Abi aşağıda da.
Watch out! Thanks.
Biliyorum biliyorum.
Üst kapıyı dediğini en son duydum işte.
Üst kapı 3 kere falan dedim üst kapıyı diye.
<laughs> Vallahi en son duydum abi.
Abi kilimi çaldın, kili borçlu.
Abi demin çok enteresan bir şey yaşandı.
Abi bu araba sana kafa mı abi?
Demin o araba sana niye çarptı?
Abi orada var ya, ona bayılmasam çok iyi olurdu ya. Tam var ya bana geliyorlardı. Adam beni sürükleyip duvara vurdu oğlum.
<laughs> Evet aldı götürdü sen adam.
Ve ben hiçbir şey olmamış gibi arabanın üstünde kendimi kaldırıyordum. O yüzden size ısrarla arabayı patlatmayın diye bağırdım.
<laughs>
Ben sonra Vural abi aldım götürdüm.
Siz öyle bir sprey atıyorsunuz ki var ya, adam hariç bu arada her yere geldi hemen mermileriniz. Arabayı böyle pat küt pat metal sesi gelip duruyor. Pat küt çat çut. Bot o bot. Değil değil değil. Aa!
Gel abi önden çıkıyorum. Bekle.
Çık abi.
Burada yatıyor abi galiba. Aa yok, üstte sağda. Üst gel abi önden.
Tamam. Ha yatıyor yatıyor.
Burada abi yatıyor bak.
<laughs> Sesi duyuyorum. <laughs> Burada burada.
Help!
Aa! <laughs> Yatıyor adam burada ya.
Oğlum niye yatıyordu ben onu anlamadım da neyse.
P90 mermilerini al abi. Abi şurada baygın vardı galiba.
Watch out!
Bakıyorum. Kimin baygını o?
Benim.
Ben sadece başka birilerinin baygınını çekerim.
Hı, senin baygının niye Vural abi söylüyorsun?
Gel gidelim abi.
Bot var.
Proud Clarence.
Bot mu var? Benim arabamda.
Evet.
Marked a
<laughs>
Bot olmayabilir.
Bu koşuyor galiba.
Gerçek mi la bu?
Bot bot.
Aa,
Evet.
burada yok gibi.
Aa! Duydum lan. Pusuyor lan burada bir yerde.
Koşuyor mu?
Duydum duydum.
Kulübede mi?
Kulübede.
Lan kulübede lan. Aa
Kulübede.
Sıkıştırayım mı
bekle bekle.
Kulübeye sıkıştıralım lan.
abi?
Aa kulübe pusu.
Sıkıştır sıkıştır. Lan oğlum Allah aşkına.
Ya hayır ya.
Aa dur kaldırıp sokalım.
Kaldırsın kaldırsın.
Bekle. Bulut abi al sırtına.
Kulübeye girsin.
Al sırtına al.
Ay
İçeri dur.
Alamıyorum ki.
alsak alsak.
Alamıyorum kendini şey yaptığı için kaldırdım.
Tamam bekle bir de. Aa olmaz gerçi.
Bekle girer abi, o girer.
Girer mi kulübe? <laughs>
<laughs> Yan düştü adam.
Beyler bir dakika bir dakika.
Marked a location.
Vuruşmayın vuruşmayın. Beyler bu araba bug'lı. Bu araba gitmiyor gibi ha. Luzi bak bakayım bir dene bakayım. Sende de mi öyle? Aa!
Ya Toki. Toki çatı. Toki çatı Toki.
Canı bir, bir canı, bir canı bir.
O DBS.
Bir.
Evet, HS'si var abi, kaskı birdi.
İki kişiler mi bunlar?
Evet ikiler.
2.
Tamam bekle.
Üçlü, üçler.
3 galiba. 3 galiba.
Üçler çıktı benden. Ha merdivende biri. Baygın.
Bekle abi DBS var.
Bir tane daha var GBS'li. Dışarıdan mı biri geliyor?
Bot o bot. Gelen bot.
Aa önümde bot değil abi.
Gerçekmiş.
Bitti mi burası?
Bitti.
Oğlum bu adam yukarıdan falan yürüdü ha bu arada sonuncu. Üst orman tarafından. <laughs> Nasıl?
O <laughs> orada koşarak mı geldi abi?
Orman mı?
Ben oradan duydum onu, o yüzden bot dedim onu.
<laughs> Oradan dümdüz gelmiş demek ya. Bozdu.
Ya bu Kamil ne yaptı biliyor musunuz beyler?
Ne yap?
Bu Toki çatıdan sıkıyordu ya.
Evet.
Benim baygınlara sıktı bu galiba.
He gelmedi değil mi o killer? Geldi mi?
Gelmedi işte. Galiba onlara sıktı ruh hastası.
<laughs> Niye bu yoğun bot geliyor?
Marked a location.
Abi ne kadar bol var bot var.
Niye bu kadar bot oldu?
Bol bol bot atıyor.
Adam da çok var, bot da var. Anlamadım, bir garip bir.
<laughs> Sanki 200 kişilik gibi değil mi oyun?
<laughs> Evet çok garip hani adam da yoğun.
Bu arada yorumlarda birisi demişti ki abi farklı farklı araba skin'i kullan. Hep Tesla kullanma o kardeşimiz için.
Bot geliyor abi.
Marked a location.
Yeter ya.
Abi ne oluyor?
O kardeşimiz için bu arabayı
You are now the proud
Ses çok iyi ya.
kullanıyorum şu an.
owner of a Lamborghini.
Bot.
Oyunun en iyi arabalarından biri abi bu. Mükemmel bir şey ya.
İşte Tesla'nın ses olayı beni cezbediyor. Kafa şişirmiyor ya. Yoksa aynı mesafeden duyuluyor da.
Sen o adam nasıl duydun ya? Ben adam.
Aa?
Bu ne? PS'ydim.
<laughs> Duvarda, duvarda, duvarda.
Çıkaracağım abi bekle onu bakacak şimdi hadi. Dayanamayacak.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Dayanamaz şu an bana. Çok lezzetli gözüküyor bana.
Oo! Dur kalırsın.
<laughs> Kaçıncı senaryo bu böyle ya?
<laughs> Kafasını çıkarmış.
Buna finish atmaz inşallah.
Uzi'yi çekmeye çalışıyordu.
<laughs>
<laughs> Çok komik oluyor.
Ulan sana hayır dedi gördün mü?
Of çok komik oluyor şu görüntü ya. Duruyor böyle.
Hayır, adam şey yaptı abi kalkarken yapma.
Aa. <laughs> Toki çatı var.
<laughs>
Oha evet.
Toki çatı mı var?
Bug'dan gördüm. Ha evet. <laughs>
Ne alaka ya? Shotgun'la falan mı bekliyor acaba?
Olabilir abi.
Niye ısrarla Toki mesela? Sebebi neydi ki ya?
Atladı.
Atladı.
Yattı mı? Atladı. Ne oluyor?
Ne yapıyor bu?
Aa tipe bak.
<laughs>
Nerede?
Bu ne abi?
Marked a location.
Burada bak tam işaretimde.
Dışarıda burada.
Watch out!
Enerji içiyor burada.
Ne yapıyor abi?
Ne bu?
Abi ne yaptı o adam?
Ben anlamadım yani.
Duvara geçti enerji içmeye karar verdi.
Bu nasıl bir taktikti ben onu anlamadım.
Smooth.
Adam bizim beynimizi yakarak maçı almaya kazandı.
<laughs>
Ay <laughs> maçı almaya kazandı.
Maçı yapmaya kazandı.
45.
Oha 26 mı aldın sen?
Evet. Şey her baygını ben vurdum için.
Yaramaz bir adam.
Ama o araba <laughs> baygınlar kaldırıyor ya kendini.
<laughs>
Çok komik. 3 kere mi 4 kere mi ne? Aynı elde öyle bir şey yaptık. Bir de o araba sahnesini unutamayacağım. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.